Bu videoda bölüm componentini oluşturuyoruz. Components klasörüne geldim. Yeni bir dosya ekledim. Adına da bölüm diyeceğim. Bölüm.jsx yapıyorum. İçerisinde RFC'yi kullanarak, evet, RFC'yi kullanarak bölüm fonksiyonumuzu oluşturalım. Tıkladığımızda bir sayfaya yönleniyordu. ID içerisindeki page.jsx. Page.jsx sayfasında da bölüm componentini çağıracağız. Tabi yine air date ve created'ı göstereceğiz. O yüzden moment önemli. Aynı zamanda ikonlarımız da önemli. Aynı ikonları kullanalım. Geliyorum. Bölümler içerisindeki pages'a hem moment importlarını hem de Bootstrap ikon importlarını kopyalıyorum. Bölüm componenti içerisine de yapıştırdım. Tabii şimdi bizim ID bilgisini biliyoruz. ID bilgisini bildiğimiz için de ID'ye göre bölüm bilgisine erişebiliriz. Bunu bir asenkron fonksiyon ile sağlayalım. Async function get bölüm diyelim. İçerisine de ID parametresini alsın bu fonksiyonumuz. Const response diyeceğim. Eşittir await fetch diyerek fetch metodunu çalıştıracağım. Tabi burada bölümlere erişeceğiz. Rick and Morty API documentation'a bakalım. Get all episodes'ın altında get a single episode bulunuyor. Slash ID bilgisi yer almalı. Bizim için zaten get bölüm fonksiyonunda ID bilgisi parametre olarak geliyor. Artı diyeceğim. ID'yi de yazıp fetch metodunu çalıştıracağım. Const epo diyelim. Eşittir await response.json. Epo'ya eriştik. Epo'yu artık döndürebiliriz. Return epo. Get bölüm çalıştığında bana o ID'li bölümü döndürecek. Bölüm componenti, yani fonksiyon içerisinde de get bölümü çalıştıralım. Bölüm içerisine de çektiğimiz zaman props olarak ID bilgisini gönderiyorum. ID bilgisine eriştim artık. Const bölüm dedim. Eşittir await get bölüm diyerek çalıştırdım. İçerisine de ID bilgisini verdim. Tabi bu fonksiyonumuz da async olmalı. Daha sonra render edelim. Evet, şöyle React fragment koyacağım. Div koymak istemiyorum.
React Fragment içerisinde H2 oluşturdum. Şöyle bir U etiketiyle bölüm adı diyorum. Hatta U'dan sonra yapalım. İki nokta üst üste. Bölümün içerisinde name ile bölümün adına erişiyorum. Daha sonra bir P etiket oluşturdum. Bölümün içerisinde bir de episode vardı. Episode bilgisi. Episode'u çektik P etiketine. Bir div oluşturacağım. Div'in class name'ini card stats olarak belirliyorum. Bu div'in içerisine de yeni bir div oluşturdum. Bunun class name'ini de card stat diyeceğiz. Ve içerisinde span tanımlayacağız. Span'da da evet tarih olacak. Tabi öncesinde şu getirdiğimiz ikonları kullanalım. BS fill calendar check fill diyelim. Moment ile formatlayalım. Moment fonksiyonu. Bölüm nokta air alt tire date dedim. Nokta format. Yine formatımız büyük L olacak şekilde olsun. Süslü parantezi de kapatmayı unutmuyoruz. Bu div'i kopyalayacağım. Yine card stat class name'ini alsın. BS fill calendar 2 event fill olsun. Air date yerine de created. Evet, böylece şimdilik bölüm komponentini oluşturduk. Şimdi kullanmamız gerekecek. Kullanmak için de ID klasöründeki page.jsx'i açalım. Import edelim. Oluşturduğumuz bölüm komponentini import ediyorum. At işareti app klasörü components bölüm. Ardından tabi tekrardan bölümlere yönlenecek bir geri butonu oluşturmak istiyorsak linki de import etmemiz lazım. Import link next link içerisinden gelsin. Parametremiz vardı. Parametremizin sonucunda ID'ye erişmiştik. Artık return işlemini gerçekleştirebiliriz. Şöyle bir div açtım. Div'in içerisinde işlemlerimiz olacak ama bölümü çağıracağız. Bölümde kart tanımlamamıştık. Class name'i card olarak tanımladım. Link diyorum. Burada bölümlere geri dön yazsın.
Evet. Şöyle dön. Enter. Linkin href özelliğini tabii ki de bölümlere geri döneceğimiz için bölümler diye ayarlayacağız. Class name btn btn back. Linkin hemen altında da bölüm komponentini kullanabiliriz. Tabii bölüm komponenti ID props'unu alıyordu. ID diyorum. Parametreden yakaladığım ID'yi de içerisine veriyorum. Şimdi tıkladığımda beni yönlendirmesi gerekiyor. Bir nolu bölüme yönlendirdi. Bölüm adı pilot, episode adı, tarihler de burada yer alıyor. Bölümlere geri dön dediğimizde de bizi tekrardan bölümler sayfasına yönlendirdi.